Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın genç çiftçilerimize vermiş olduğu 30 bin TL hibe desteğiyle Kahramanmaraş'ta işletmeler kurulmaya başladı.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nca genç çiftçilere verilen 30 bin lira hibe desteği Kahramanmaraş'ta girişimcilerin hayallerini gerçekleştiriyor. Hibe desteğinden faydalanan Çağlayancerit ilçesi Helete Mahallesi kadın çiftçilerinden Birgül Saygaz, aldığı 30 bin lirayla yumurta tavukçuluğu yapmaya başladı. İlk ürünlerini almanın mutluluğunu yaşayan Saygaz, "Eskiden başkalarının işlerini yapmaya giderdik. Bakanlıktan aldığımız destekle kendi işimizi yapmaya başladık." dedi.
Genç Çiftçi Projesi'ne 30 bin liralık hibeye başvurduk. 700 tane tavuk çıktı. İş sahibi olduk. Eskiden başka işlere gidiyorduk. Şimdi kendi işimizi kurduk. Memnunuz.
İşletmeyi ziyaret eden Kahramanmaraş İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü İhsan Emiralioğlu, genç çiftçilere verilen hibe destekleriyle Kahramanmaraş'ta üretime katkı sağlamanın huzurunu yaşadıklarını kaydetti. Emiralioğlu, bu işletmemizde genç çiftçilerimizin göstermiş oldukları çalışma azmi bizleri mutlu ediyor. Verilen bu destekler tarım ve hayvancılıkta sürdürülebilirlik açısından son derece önemli dedi.
Bugün Çağlayancerit ilçemizde bakanlığımız tarafından 2016 yılında uygulamaya konulan genç çiftçilerimize yönelik bir projeyi burada değerlendirmeye, çiftçimizle görüşmek için geldik. Burada çiftçimiz açık sistem tavukçuluk projesi için il müdürlüğümüze müracaat etmişti. Bakanlığımız tarafından proje uygun görüldü ve 30 bin liralık çiftçimize bakanlığımız tarafından hibe desteklemesi uygulandı. Çiftçimiz bayan bir çiftçi, genç çiftçi projesi kapsamında desteklerimizden yararlandı. Biz çiftçimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu bölgede burada hem çiftçimiz açık sistem tavukçuluk yapacak hem de normal kapalı sistem tavukçuluğa göre bir aile işletmesi şeklinde daha kaliteli yumurta üretmeyi hedefliyor. İnşallah biz bu çiftliğin, bu üretim tesisinin başarılı olmasını ve çiftçi ailemize bol kazanç getirmesini temenni ediyoruz.